Mustafa Güneş, Burak Sertiken, Uğur Kamış, Muhammed Eren, Baban Derbeder, Burası Pilotun Aşkın Memleketi, Burası Gaziantep, biz her zaman buradayız. Hadi çek baba. Yeah. Bu dünyanın makus talihi böyle. Hayaller her zaman yarıda kalır. Tamamlanmış olan varsa sen söyle. Hayaller her zaman yarıda kalır. Bu dünyanın makus talihi böyle. Hayaller her zaman yarıda kalır. Tamamlanmış olan var mı sen söyle. Hayaller her zaman yaşanmadan yarıda kalır. Kah olur yürekte aşkı var etmez. Kah olur aşkını sana yar etmez. Kaderin işine akıl kar etmez. Hayaller her zaman yaşanmadan yarıda kalır. Kaderin işine akıl kar etmez. Hayaller her zaman yaşanmadan yarıda kalır. Kaderin işine akıl kar etmez. Hayaller her zaman yarıda kalır. Sevdiğini sana yar etmez. Seni beyaz gelinlikler içinde görmek istiyordum. Seni bir başkası gördü ya beyaz gelinlikler içinde ona dayanamıyorum. Çekip gitmek istesin de ben bu şehirden gidemiyorum. Beni bu şehre kader bağlıyor. Furkan yeter artık. Unut gitsin diyorlar. Unut gitsin diyorlar. Ben seni ben seni sevmiyorum da aşk mı bu takıntı mı bilmiyorum. Bu dünyada olmadı belki ahirette kavuşurum diye insanı bekliyorum. Senin yerine bir başkasını koyamadım şu kalbime. Sol yanım sen. Senden sonra sakat kaldı, Allah kahretsin. Derdimi kimseye anlatamıyorum. Ne de seni on bir bin aslında sevdim diye kafamı duvardan duvarlara vuruyorum.
Ben artık yaşamak değil, ölmek istiyorum.
Ne çılgınlık
Ne çılgınlık ne de cinnet olurdu. Sanma aşıklarda minnet olurdu. Aksi halde dünya cennet olurdu. Hayaller her zaman yaşanmadan yarıda kalır. Ne çılgınlık ne de cinnet olurdu. Sanma aşıklarda minnet olurdu. Aksi halde dünya cennet olurdu. Hayaller her zaman yaşanmadan yarıda kalır. Ezelden yazılan alında yazmaz. Bir meçhul bekliyor bizi o tarafta. Tamamlansın diye öbür tarafta. Hayaller her zaman yaşanmadan yarıda kalır. Tamamlansın diye hayaller öbür tarafta. Hayaller her zaman yaşanmadan yarıda kalır. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Derbeder Arabesk rap farkıyla. Hadi çek baba.